doksanların en başarılı şirketlerinden birisi olarak gösterilen Enron, iki bin bir yılında altmış beş milyar dolar değerlemeye ulaşmıştı. Derken bir anda iflas etti. Arkasında yıllarca sürecek davalar bırakıp tarihe Enron skandalı olarak geçti. Yapay zeka alanında öncü unicornlardan Microsoft ve dev V C'lerin yatırımcısı olduğu Builder A I, güncel değerlemesi bir buçuk milyar dolarken aniden bir gün bir tweetle battığını, dükkanı kapadığını duyurdu. Türkiye'de de iki bin yirmi üç yılının Mart ayında Bisu'nun yatırım haberini gördük. yüz milyon dolar değerlemeye ulaşmışlar. Haberde Bisu yöneticileri gururla dağıtım ağını genişleteceklerini söylüyordu. Bundan sadece bir ay sonra Bisu'nun Konkordato haberini gördük. Lafı çok uzatmadan diyeceğim o ki haberlerde gördüğünüz yatırım miktarları veya şirket değerlemelerine bir anlam yüklemeyin. Çünkü bunlar asla tek başına bir şey ifade etmiyorlar. Bana göre girişimcilik ekosisteminin en büyük problemi havalı görünmek için her şeyin hızla bir balona dönüşmesi. Bakın ekosistem dedim çünkü daha havalı duruyor. Aynı şekilde her yeni işe de artık startup diyoruz çünkü startup demek daha havalı. Her girişimci hemen LinkedIn'de C E O oluveriyor. Ayrıca hepimizin mutlaka dünyayı değiştirecek havalı küresel bir vizyonu var. Haliyle yatırım haberleri de havalı olmaya çalıştığı için daha büyük paralardan bahsetmeye kasıyorlar. yüz bin dolarlık bir yatırım haberi bir milyon dolar değerleme diye haber oluyor. Sonuçta milyon demek yüz bin demekten daha havalı. Ama kimse turlar boyunca yatırım alan şirketlerin zarar ettiğine değinmiyor. Onun yerine churn veya işte burn rate'leri birer K P I olarak konuşuyorlar. Yüz binlerce dolar kredi çekip tamamıyla yatırım yapan bir şirketi de kredi çekmek havalı olmadığı için haberlerde asla görmüyoruz. O yüzden ben artık kendi adıma bir girişim veya girişimci ne kadar havalı konuşuyor ve havalı görünmeye çabalıyorsa o kadar balon olabileceğini düşünüyorum. Her alanda fazla havalı duran, balon hissi uyandıran haberleri, şov amaçlı olabilecek her şeyi sorgulamak gerekiyor. Bir dönem yatırımcılara iyi görünmek için muhteşem takım partileri, event videoları paylaşan oyun şirketlerini veya bir anda sağda solda her programa konuk olmaya başlayan fintech girişimcilerini düşünün. Veya ödüller. Sırf girişim ekosisteminde değil, genel olarak adını sanını duymadığımız bir ödülü aldığını övünerek duyuran bir şirket veya bir kişi asla o alanda en iyilerden olamaz. Çünkü bana göre gerçekten en iyi olanlar ödüllerini veya yaptıklarını şişirerek duyurmaya gerek duymaz. Özetle iddia ediyorum ki hiçbir şirket veya insan oradan buradan ödül aldı diye veya ortalıkta mesela bizim gibi en çok görünüyorlar diye en iyi değildir. Dunning-Kruger etkisine bakmanızı, fazla havalı görünen her şeyi ve herkesi bu gözle sorgulamanızı öneririm.